Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabi de geri kaldığımız bunu 10 birim yapayım dedim. Hem de sizi böyle yarı yolda bırakmayayım dedim. Bu da arkadaşlar son videomuz. Baya bayağıdır kasıyorum sizin için. Bir sürü para kastım. Para para para. Bir sürü sabahtan para kastım. Inventörümü falan sıfırladım. Artık görüyorsunuz. Oh, hayvan gibi. 3, 6, 9, 12, 15, 16. Burada bayağı var işte. Burada 30'dan fazla var olması lazım. İşte burada kastım arkadaşlar. Size kastım yeri de göstereyim. Bazı arkadaşlar oynuyordur, göstereyim size. Oynayıp kasabilirsiniz. En zorlardan gelin. Şuradaki Anfam map'ine. Bitirseniz bile size 150 altın veriyor. Bu da son map'imiz olduğu için kasarak bile geçebilirim. Son map'im olduğu için, son videomuz olduğu için size bu bug'ı gösterebilirim. Bu bug'la beraber arkadaşlar çok güzel bir şekilde para kasabiliyorsunuz. Bu bug'ı göstereceğim size şimdi birazdan. Yani ben burada çok sabahtandır uğraşıyorum ama bu bug'ı da buldum. Hatta arkadaşlar gösteriyorum size. İyi izleyin. Görüyorsunuz. Birinciyiz. 21 saniyede. 21 yine Diyarbakır'ı selam. Diyarbakırlılar selam olsun. 21 saniyede yani ben burada şu anda dünyamızı yani ülkemizi temsil ediyorum. Ya böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir sizin için arkadaşlar bu bug'ı da gösteriyorum. Hemen buraya geldiniz ya, burada checkpoint aldınız. Burada doğuyorsunuz. Şimdi buradan geliyorsunuz. Checkpoint'e basıp geriye gideceksiniz. Checkpoint'e bas, geriye git. Bak buraya geldim. Şimdi buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Şimdi diyeceksiniz nasıl, ne yapacağız artık? Şuradan şuraya atlamanız lazım. Buraya denedim de olmuyor. Bak buradan ama tam atlayamazsınız. Gücünüz sıfır olsa bile bakayım. Ah çıktı. Bu olsa. Buradan direkt şu köşeye atlayın. Şu köşeye çıkarsınız zaten. Buradan gidiyorsunuz. Ve hop bitti. Gördünüz mü? Çok net. Çok net abicim. Bu arada arkadaşlar size hemen kutu açılımına başlayalım. Hemen bak, hemen paramız geldi. 150 altınımız. Kasmayı düşünmüyordum. Sadece 2 stack yeter diyordum ama kastım yine de. Sizin için kastım. Ne yapayım yani, bir şeylerini de sattım. Artık başlayalım mı? Bu arada arkadaşlar geçenkinde bug olmuştu. Çok hızlı açmışım diye. Open. Açtım.
Ve 100 altın. Güzel. Bak arkadaşlar 2-2 gidiyor. Ana. Arkadaşlar bunu 2-2 gitmesinin sebebi şundan. Ben şunu kapatayım. Burayı da kapatayım. Heh. Tamam, hemen girelim bir hopumuza. İki kere şey değiştirdiğimizde işte iki tane açıyormuş. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. Bu yüzden 2-2 gitmiş anahtarlarımız. Çok kötü oldu. Ben de diyordum niye bu kadar hızlı gitti anahtarlarımız diye. Bakalım hemen. Şimdi de gidiyor mu 2-2? Buradayız. Açtık. Open. Açtık. Magnet. Güzel. Arkadaşlar bug anladım. Bak şimdi de gitti, gördünüz. Arkadaşlar bak şundan dolayı. Bak şu yüzden buradan açtık ya, bak iki tane kelebeğim oldu. Ben ama hiçbir şey yapmadım. Yani bu yüzden sıkıntı. Bu gezde 3 kere mi gidiyor, ne oluyor? White Walker. Tamam, seni satacağım zaten. Satacağım. Bay bay. Tamam. Bakayım. Bir tane git. Aa, 3 tane gitti. Kaç tane var lan bu çok? Skinlere gelelim. Hemen. Sell. Lan sen de yürü git. Hadi sat. Inventörümüze gelelim. Açtık. Açtık bakalım. Ve magnetic. İki tane iki tane gidiyor. Ne yapalım arkadaşlar? Yine de ekmek parası değil mi? Ekmek. Ekmek parası abicim. 100 coin. Aferin. Açtığımızın arkadaşlar yarısı boşa gidiyor şu anda. Agze mi? Huy! Uy! Jumbo Run Comic Rambo. Do. Rambondo. Easy. Gitme gitme gitme. Oğlum çok güzelmiş lan. Ben bunu deneyeceğim. Oo, bunları taksak mı? Equipment. Daha sonra equipment. Ya biçim yapma yap. Yapma. Ya arkadaşlar bu bug'dan dolayı 500 tane onun ismine bir tane açacağım, bir tane ana şey kutumuz kalacak. Bu yüzden yapmamaya çalışıyorum da her kutu açınca tekrardan öyle oluyor. Ve videolarımız yükleniyor arkadaşlar. Bugün siz bunu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama bugün 3 video beraber gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın. O yani 6. 7. 7. 8. 9. bölümler, onları izlemeden gelmeyin sakın.
Elim alışkanmış olmuş. Alışkanmış olmuş. Daha sonra open. Açtık. Bakalım ne çıkıyor ve karambit style. Güzel güzel karambitimiz de oldu. Hadi açtık. Güzel bir bıçak. AK. Aa, ne geç. Güzel, bu da güzel. Hemen açalım ya arkadaşlar. Sizi de bekletmeyeyim. Ve bu fantasy. Bugün bıçaklar arka arkasına durmuyor arkadaşlar. Bugün bıçakları ardı ardı gelmiyor. Bak arkadaşlar, bunu dedim ya, kesin coin çıkacak. Oo, eldiven de çıktı. Nice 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 oğlum. Bakalım yine eldiven. O ne lan? MX500. Uy, ondan çıkacak, ondan çıkacak. Hayır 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 hayır. Ondan çıkacak. MX1000 ne? O ne lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum çok güzeldi. MX1000 neydi o? Uf, fenaydı ya o. O çıkması lazım bana. Mesela baş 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 baş. Ve VSS'imiz çıktı. Aç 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 aç. Pompik pompik pompik. Tamam. Oğlum bak. Kaçtı kaçtı gidiyor lan. Vasıfsız. Vasıfsız köpek. Oha be. İkili ikili gidiyor arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Military guluk. Guluk guluk. Guluk. Guluk çıktı bize. Guluk. Niye bu seriyi hızlıca bitirdim? Arkadaşlar çünkü artık şeye başlamaya başladım. Yani şeye başlamaya başladım da çok değişik bir cümle oldu. Bu sıktı gibi sizi. Fazla izlenme falan da gelmiyor. Yani like da atmayanlar çok. Bu yüzden sıktı gibi geldi bana. Bitireyim dedim. Darkness geldi bu arada. Satmıştım. Tekrardan geldi manyak. Sevmiyorsunuz gibi geldi. Seviyorsanız bu video 10 like gelsin. Var ya, devam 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 ke. Yani bu kadar bir şey yok. Devam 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 ke. 100 coin daha geldi. Bir basarak hızlanıyor mu? Aa, hızlanıyor. Ha. Bir yere kadar hızlanıyor. Gold var şimdi bu. Karambit. Sat. Metal. Sat. Defendly. Sat. Defendly. Sat. Glock. Sat. Daha sonra VSS. Sat.
Darkness sat. Later sat. Golden sat. Gidiyor gönlümün efendisi. Sat. Ne oldu lan, bitti mi? Nereden vardı? Hani military sat. 900 bitti mi lan? Hayır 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 hayır. Hayır. Bitmiş olamaz. Hemen bir şey yapalım arkadaşlar. Single player'ı alalım. Hemen şuradan nerededir? Buralar falan. 10 coin anasını. 10 coin ne? 10 coin ne? 10 coin ne lan? 10 coin. Çocuk mu oynatıyorsunuz burada? 20 coin. Tabii, tabii. Bu da 20. Bu da 20 coin. Bu da 20 coin. Arkadaşlar illa bug yaptıracaklar. 150 coin alalım, ne yapalım yani. Güzelmiş. Ama o M8 var ya, o M8'den istiyorum ben. Hemen tryhard'ız. Ama çok kasıyorsun be aga. Uy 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 uy. Arkadaşlar size arkadaşlarınıza hava atmak için bir taktik dersiniz, arkadaşımdan duydum. Oh yeah. Oh yeah motherfucker. Uy. Çat diye. Bakalım. Bak buradan da saklanabilirsiniz. Saklambaç oynarsak beni bulamaz ki. Haha. Hadi. Ben şuradan komikliği geçelim de bitirelim. Hemen sizi de bekletmeyelim değil mi arkadaşlar? Bazılarınızın işi var. Hemen cases of 300. Oh yeah. Inventory. Tamam geldi. Spin. Go spin. Tamam, güzel güzel. Karambit. Bugün karambitler bırakmıyor ha peşimizi. Oo, Manchester Base. Uy, Dragon Heart gelseydin. Arkadaşlar o şeyde ben de ondan istiyorum.
Ya ben de istiyorum ama. Ya ama haksızlık ya. Sat anasını. Bunu da sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Yine 8 olmadı. Allah senin cezanı. Sat. Of. Gitti gönlümün efendisi. Ben iki tane mal gibi almayacağım arkadaşlar. Böyle alacağım. İki tane alınca ikisi beraber gidiyor. Dur dur dur. Beni dinliyor yahu. Sat. Bile. Buyur. Open. Go. Dur dur dur. Allah seni cezanı. Militeriymiş. Gözünü. Tamam. Ne yapalım? 600 olmuş. 600 olmuş. Bu arada bu kaç lira? Sizin Allah cezanızı versin. Joker kaç liraya satıyor gördünüz mü? 50 kuruş anasını satayım. Ne oluyor abi? Oy, Fire Blaze. M9 Blaze. Blazing the under the control. Kaptanınız konuşuyor. You are under the speaking English. Uy, uy, Bunny, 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 show bunny. Bak düştüm sandınız değil mi? Düştüm zannettiniz. Hop düştüm zannettiniz. Hop düştüm zannettiniz. Nasıl ama? Hop düştüm zannettiniz. Hop. Hop bak düştüm şu anda. Orada düşeceğim şu an, çok kasıyor. Sakın odama basma, video çekiyorum. Önceden şey onun ismini. Oldu mu lan? Birleş ben kaçar. Evde birileri daha var. Odama basmasın, sıkıntı. Bakayım almış mıyım? Boşuna almış. Tam zaman almışım. Tam.
Zaten bir tanesini kullanmayacağım. Şu AWP'yi kullan. Ya vallahi bir şey çıkması için ne kadar her şeyi sattım ya. Bu arada bunu tak. Seni, ya seni satasım yok ya. Neyse. Neyse. Belki bir şey çıkar, deneriz. Is global. Benim gibi siz mal olmayın. Bütün bütün olmayın. <gasps> Melih abinin silahı. Bıçağı. Melih abi. Melih 31. Melih 31 bıçağı. Bakalım. Hemen deneyelim. Hemen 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 hemen. Uy, döndü. Of. Tam istediğim işte bu silah, bu bıçak. Pat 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 pat. İşte seviyorum. Bak. Uy. Uf. Uf. Arkadaşlar buradan karşıya zıplayabilirsem bana like atar mısınız? Buradan karşıya zıplayabilirsem like atın arkadaşlar. Hadi bana 10 saniye verin. 1 2. Bak deyin ki like atarım deyin. Atarım dediniz galiba. Sizi seviyorum hadi. 1 2 3 4 5. Ama sayılmazdı. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hadi bakalım, zıplamıyorum. Aa, hadi bakayım. Ta nereden nereye zıpladım. Oh yeah. Allah. Abi beni de abi. Aa. Eller yukarı. Tamam abi. Oğlum. Oğlum. Siz kafayı yemişsiniz. Bunny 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 bunny. Oradan yok olmadan ben giderim bu arada. Haydi. Hız 500, hız 500. Tamam. Sakin ol. Zıpladık. Tamam, tamam. Geliyorum bebek. Sakin ol. Kaybolma sakın. Geliyorum. Geliyorum. Çok az kaldı. Hemen dönüş. Niye dönüş?
Ooh, COVID. Thanks for the camera.
So beautiful. Yo.
Niye düştüm biliyor musunuz? Seni yavşak. Bunun için düştüm. Hemen baktığımıza göre o zaman bugünlük de videomuz böyle olsun. Ne yapalım? Bir daha girer miyiz, girmez miyiz bilmiyorum. Ya girer miyiz ya? Bu çok kere bu da güzel. Satmak istemiyorum. Seni bir kere kullanmayacağım. Seni bir kere kullanmayacağım. Zaten seviyorum falan yaptım da boş ver. Seni sevmiyorum. 45 lira. Abi ben 2 dakika şurada uğraşırım. 45 lirayı bana verin. Ben size 3000 dolar vereyim. 3000 dolar. Yok, tam tersi. Ben yapayım. Siz bana 3000 dolar 45 TL verin. Mantıklı değil mi? Ben 10 saniyede yaparım mesela. <gasps> Orası görünüp kaçıyor. 300. Uf. Ya arkadaşlar, ben 100 tane yaparız. Yeter hemen. 150 coin. 150 coin. 150 coin. Bunda bug var sonuçta abi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Elimdeki bıçağı kim verdi bana? Bu arada baştaki bıçaksa ben okeyim, benim baştaki bıçak. Acaba hangisi 5 coin? Yeter. Arkadaşlar yapamıyorum. Bir türlü yapamıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Hemen şarjımıza bakalım, var. Hemen banimizi yaparak size bir kasa daha. Bu son kasamız ama. Böyle kasa açtık ondan sonra.
Bug'ı gösterdim siz arkadaşlar, lütfen lütfen dünya birinciliğimi elimden almayın. Bak, lütfen. Türkiye'mizi temsil ediyorum ben burada. Bu size gösterdiğim taktiğimi sadece beni geçmeden ikinciyi falan geçebilirsiniz. Bitirdik. Yani beni geçemezsiniz. Ben hayvan gibi 500 tane oynadım ondan. Beni geçemezsiniz. Deneyebilirsiniz de geçemezsiniz. Kendime geçemiyorum daha. Siz mi geçeceksiniz? Open. Bu da son kasamız ve plastik soyu. Plastik oyuncak geldi anasını satayım. Bunu da hemen satalım. Tamam mı arkadaşlar? Bu da son bölüm. Görüşürüz. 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 Bay bay. <laughs> Gitti bütün paraları gitti. Gitti. Ben onun için ne kadar uğraştım biliyor musun? Gitti, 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 gitti. Hepsini toplam 2000 lira mıydı lan? Gitti, gitti, gitti. Bütün paralar, bütün hesap gitti. Gitti, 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 gitti. Allah ceza. Bütün hesap gidiyor. Gözlerimin önünde gidiyor. Gitti, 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 gitti. Bütün hesap gitti. Ah yavrum. Gold. Uf, da gitti. Hesapta hiçbir bok kalmadı. Uy. Sen nesin lan gold? Bir siktir git. Gitti, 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 gitti. Biz de jokeriz abi, sen de git. Gitti bütün hepsi. Hepsi gitti, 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 gitti. Gitti abi gitti. Bütün hepsini harcadık. Bunu yapmak zorundaydım. Görüşürüz hesap. Gitti, gitti. 150 lira ol sende. Tamam. Aferin. Şimdi buradan da bir ne çıkması lazım? Benim bir şey yapamamam lazım. Paramız sıfır. Open. Ve bayonet.
Bunu kullanırız. Sonraki videolarda kendinizi abi sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Like atıp kanalıma abone olun. Bu serinin devamı gelemez büyük ihtimal. Hesaba bakın. Neyse. Boş verin. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse tekrardan başlayacağım ama gelmez büyük ihtimal. Neyse, bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.